Çekmeköy'ümüze faaliyet gösteren kıymetli iş insanlarımız, değerli muhtarlarımız, kıymetli
Değerli kardeşlerim, tabii hep söylüyoruz, diyoruz ki İstanbul'da tek bir riskli yapı kalmayana dek çalışacağız, üreteceğiz, eser yapacağız. Ve bu anlayışla işte daha birkaç gün önce Sayın Cumhurbaşkanımız bayramın birinci günü İstanbul'umuza Yarısı Bizden kampanyasını müjdelediler. Ve bu kampanya çerçevesinde 500 bini Anadolu yakasında, 500 bini Avrupa yakasında olmak üzere küçük uydu kentler yapacağız ve buralara rezerv konutlar üreteceğiz. Ve kalan 500 bin konutu da yerinde vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde dönüşümünü yapacağız. Ve işte rezerv konutlardaki amacımız şudur. İlçelerimizde vatandaşlarımızın yol, donatı, yeşil alanlarda kalmış mülkiyetleri var. Evi orada ama fiilen orası yol, yeşil alan, okul alanı. Vatandaşlarımıza yapmış olduğumuz rezerv konutlardan onların arazi değeri neyse o da arazi değerlerini de dikkate almak suretiyle rezerv konutlardan onlara sosyal altyapısı yapılmış, yeşil alanı yapılmış yerlerle birlikte onlarla görüşeceğiz ve vatandaşlarımızı hem kendisine hem ailesine en güzel, en sağlam, en güvenli yaşamı sunabileceğimiz projelerle onları ya takas, trampa, onlarla vatandaşımızla anlaşmak suretiyle rezerv alanlarımızı değerlendireceğiz. Yine kendi alanında dönüşemiyor ama binalar riskteki Çekmeköy'de de böyle sitelerimiz var. Bu sitelerimize de ister yerinde isterse rezerv alanda dönüşümü teklif edeceğiz. Ve Çekmeköy için de işte %92'sini güvenli hale getirdiğimiz Çekmeköy'ümüzde kalan %8 veya 10. Bu sitelerimiz için, bu konutlarımız için de Emlak Konut, TOKİ eliyle yaptığımız bir arazimiz var, projemiz var biliyorsunuz. Orada başkanım 20-25 dönüm yeter dedi. 25 dönüm, 25 bin metrekare bir rezerv alan ayıracağız. Ve bu rezerv alan Bu rezerv alanda sitelerimize görüşmek suretiyle vatandaşlarımızın sorunlu, problemli yerlerini onlarla görüşerek, onlarla anlaşarak isterlerse eğer rezerv alandan işte konutla takas etmek suretiyle Çekmeköy'deki o kalan %10'luk kısmın da dönüşümünü yapmak istiyoruz.
Oraya herkes bayılır ya.
Değerli kardeşlerim, tabii şunun altını da çizmek lazım. Bu vizyon afet alanında kendisine tatil belgesi arayanların vizyonu değildir. Bu vizyon her işe, her esere bahane üretenlerin vizyonu da değildir. Vatandaşın metro ihtiyacı, kavşak ihtiyacı olduğunda yine bahane üretenlerin vizyonu da değildir. Bu vizyon 21 yıldır bu ülkeye hemen hemen her alanda çağ atlatan, eserleriyle, hastaneleriyle, yollarıyla, köprüleriyle, tünelleriyle, şehir hastaneleriyle, kentsel dönüşüm konutlarıyla, millet bahçeleriyle milletine hizmet götürenlerin vizyonudur. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın vizyonudur ve inşallah biz de aynı anlayışla işte eserlerimizi konuşturuyoruz. Daha bir hafta önce Anadolu yakasındayız. Hemen dibinizde Ümraniye'de İstanbul'umuzun finans merkezi olması adına 65 milyar liralık yatırımı bitirdik, tamamladık ve hizmete açtık. Burada 50 bin kardeşimiz istihdam edilecek. Yani bizim çocuklarımız çalışacak. İstanbul finansın merkezi olacak. Ve işte Anadolu yakasında bir kongre merkezimiz yok. İşte bu projenin içinde değerli arkadaşlar, Çekmeköy'deki kardeşlerimizin, Anadolu yakasındaki, İstanbul'daki tüm kardeşlerimizin bir araya geleceği organizasyonlar, seminerler verilecek bir kongre merkezine kavuştuk. 2100 kişilik bir kongre merkezi var. Altına dedi ki burada otopark sorunu olmasın, 26.500 araç kapasiteli otoparkı var.
Yine dedik ki buraya gelecek kardeşlerimiz güven içerisinde gelsinler. Huzur içerisinde sağlıklı yolculuk yapsınlar. Hemen altına projeden orada çalışanlar iniyorlar. Altında bir metro istasyonu koyduk. Ve bu metro istasyonuyla birlikte ister Kartal'a, ister Çekmeköy'e, nereye gitmek istiyorsa vatandaşım o metroda inecek, istifade edecek ve herhangi bir trafik yoğunluğuna da sebebiyet vermeyecek. İşte bu projeleri yapmak vizyon ister. Dert ister, dert. Dertli olacaksınız ki yollara düşeceksiniz. Ama İstanbul dışında birçok işle meşgul olursanız İstanbul'u unutursunuz. İstanbul'un sorunlarını çözemezsiniz. İstanbul bizim medeniyetimizin başkenti. Göz bebeğimiz. Her bir mahallesi, her bir mahalledeki yaşayan kardeşlerim. Ama işleri güçleri algı öğretmek. Daha 3 gün önce Sayın Başkanım anlatıyor. Ya hem kavşağı yapmıyorsun, hem de gelip yapıyormuş gibi bir algı yönetmeye çalışıyorsun. Olabilir mi böyle bir şey? Gelip oraya işte muhtarlarımızın da aklını çelmek adına sanki temeli atıyorlarmış gibi, o kavşağı, o projeyi yapıyorlarmış gibi algı yönetmeye çalışıyorlar. Ya ne gerek var? Senin elinden tutan mı vardı? 4 senedir. 1500 gündür bu şehri sen yönetiyorsun. Ankara'yı, İzmir'i siz yönetiyorsunuz. Yapın. Elinizden tutan mı var? Yapmadınız. Milleti mağdur ettiniz. E şimdi de gelip algı yönetmenin veya işte burada belediye tarafından yapılıyormuş gibi bir pozisyon oluşturmanın kimseye bir faydası yok. Şimdi ya bir işi yönetirken tek ses çıkacak. 7 tane patronun olduğu bir şirket yönetilebilir mi arkadaşlar? Orada karar alınabilir mi? Orada proje, eser çıkar mı?
Yedi kardeş bir araya gelsin.
Artı iki.
Emin olun onlar anlaşamaz. Siz böyle bırakın şirket yönetmeyi, ülke yönetmeyi, bakkalı idare edemezsiniz, bakkalı.
5 artı 2 ediyor da.
Şimdi işte kalkıp hala boş vaatler veriyorlar.
O HDP var. Esas kontrol.
Ama milletimizin bu boş vaatlere artık karnı tok.
Hali
Boş vaatlerle bir şey olmadığını çok iyi biliyorlar. İnşallah biz İstanbul'umuza, ülkemize güveniyoruz.
İnşallah.
Ve 14 Mayıs'ta da Çekmeköy üzerine düşeni yapacaktır, öyle mi?
İnşallah.